Merhabalar arkadaşlar, elisiduslerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda böyle sevimli bir iğnelik yapacağız. İster hediyelik olarak, ister kendi kullanımınız için böyle iki taraflı farklı bir iğneliğimiz olacak video sonunda. Bugün yine farklı renkler kullanacağım. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz arkadaşlar. İki renk kullanacağım. Siz hani daha farklı rengarenk de yapabilirsiniz. Farklı kullanım alanı bilemiyorum, benim aklıma hiç gelmedi arkadaşlar. Eğer sizin bir fikriniz varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Şimdi kullanacağımız malzemelere geçelim. Bugünkünü böyle bir mor renkte yapacağım arkadaşlar. Lila'ya da yakın. Artık bu kod kağıtlarını atmıyorum. Hemen bakalım. Etrofil Yonca Baby'nin koduna da bakalım arkadaşlar. Eğer kullanmayı düşünürseniz. 120 metre güzel bir ip arkadaşlar. Örmesi kolay. Evet, bu şekilde de kodları. Beyaz ipimiz var. Yine kadife ip kullanıyoruz. Tığ olarak 5 milim tığ kullanacağım. Kalın bir tığ. Biliyorsunuz daha büyük kullanırsanız daha da büyüyecektir. Daha küçük kullanırsanız biraz daha küçülecektir bu papatyamız, çiçeğimiz. Makasım var. Bu dilimleri oluşturabilmek için arkadaşlar daha ince bir ipe ihtiyacımız var. Beyaz renk ip tercih ettim. Bunu da beyaz öreceğim için. Siz hangi ipiniz daha baskınsa onu kullanabilirsiniz. Böyle ince bir ipimize ihtiyacımız var. Örgü için kullandığınız. İç dolgusu için yine boncuk elyaf kullanacağız. Buraları düzenleyeyim, yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, iğneliğimizin yapımına başlayabiliriz. Tabii beyaz ipimin ucunu bulursam. Evet, başardık. Sihirli halka yapmakla başlıyoruz arkadaşlar. Bu ipte sökülme olduğu için ben 3 tane zincir çekerek başlayacağım. Bu şekilde 1, 2 ve 3 zincir çektik. Ortadaki zincirimiz bizim sihirli halkamız. Bu kısma 6 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Karşıdaki ilk sık iğnemizin bu şekilde tepesine batıyoruz. İlmeğimizden bu ipi geçiriyoruz arkadaşlar. İlmek kaydırma yaptık. İlk sıramızı tamamlamış olduk. Ben bir ilmek belirleyicisi bulayım. Evet arkadaşlar. Sıramızı takip etmemiz gerekiyor. Bu şekilde bir ip kestim. Çok uzaklaşmadan. İçerisine şimdi ikinci sıradayız. Bütün sık iğnelerimizin içerisine iki kez sık iğne yapacağız. Çift batıyoruz. Sıra sonunda bizim 12 tane sık iğnemiz olacak. İlmek kaydırdığım yere değil, bir sonraki sık iğneme. Kadife iplerde arkadaşlar çok net gözükmeyebilir. Sayarak ilerleyebilirsiniz. Daha sağlıklı olur. Bu şekilde aynı yere iki tane batıyorum. Bir diğerine geçtim. İki kez battık. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Toplam 12 tane olacak. Evet. İkinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıradayız. Bu sıramızda bir tane sık iğne yapacağız. Bir diğerine çift batacağız. Sıra sonunda bizim 18 tane sık iğnemiz olacak. İlkine tek battım. Bir diğerine iki kez batıyorum. Bir tek bir çift şeklinde ilerliyoruz. Ve çift yaparak sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Bu sıramızda iki tane sık iğne tek yapacağız. Bir sonrakine çift batacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edince sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz olacak. 1, bir diğerine geçtik. Yine tek battık. 2. Buna çift batıyoruz. 2 tane tek bir çift şeklinde ilerliyoruz.
Bu sıramızı tamamladık arkadaşlar. Şimdi diğer rengimize geçiyoruz. Bunun için son sık iğnemizi örmüştük. Bunun kapatmasını renkli ipimizle yapacağız. Bu şekilde tığımda iki ilmeği kaldı. Birleştirmesini renkli ipimize geçiyoruz. Şimdi daha beyaz ipimizi keselim. Beyaz ipimizi keselim. Çok dipten olmayacak şekilde. Şöyle biraz pay bırakın arkadaşlar. Bu iki sık iğnemizin, yani son sık iğnemizi kapatmasını mor ipimizle yapmış olduk. Bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Öncesinde bu iki ipimizi bağlayalım. Düğüm atalım ki sökülmesin arkadaşlar. Bu şekilde. Renk değiştirdik. Şu an 5. sıradayız. Bu sıramızda 3 tane tek, bir çift yapacağız. Sıra sonunda bizim 30 tane sık iğnemiz olacak. 3 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2 ve 3. Bir diğerine çift batıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Şu iplerin biraz fazlalığını keseceğim.
Sanki bunun daha büyüğünü yapsak arkadaşlar çok güzel bir kırlent olur gibi geldi bana. Bir ara deneyebiliriz. Çocuk odaları için de çok güzel olur. Bu şekilde sıramızı tamamladık. Bir üst sıraya çıkalım. 6. sırada 4 tane tek, bir çift öreceğiz. Sıra sonuna kadar tekrarlıyoruz bunu. Sıra sonunda bizim toplam 36 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3 ve 4. Bir sonrakine çift batıyoruz. Tekrar bir sonrakine çift batıyoruz. 7. sıradayız. Bu sıramızda 5 tane sık iğne tek öreceğiz. Sonra çift yapıyoruz. Arttırmamızı yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyip toplam 42 tane sık iğnemiz olacak. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir sonrakine iki kez battık. Tekrarlıyoruz bu işlemi.
8. sıradayız. 6 tane tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Sıra sonunda bizim 48 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. 1 2 3 4 5 ve 6. Bir sonrakine çift batıyoruz. Bu bizim son sıramız arkadaşlar. Şimdi bir sonraki sık iğnemizin üzerine bu şekilde ilmek kaydırarak tamamlıyoruz arkadaşlar. Parçamızı tamamladık. Şöyle biraz çekelim. Şimdi arkadaşlar ben diğer parçasını da ördüm. Zaman kaybı olmasın. Birinin orta kısmını renk değiştirdiğimiz yeri bu şekilde mor ördüm. Kenarını beyaz yaptık. Bugün şu an yaptığımızda bu renk yaptık. Bunu şimdi birleştireceğiz bu şekilde. İster mor renkle birleştirin, ister beyazla. Ben beyazla birleştireceğim. Çünkü bu mor tarafını kullanmak, yani yeşilin de bu kısmını kullandım. Daha tatlı duruyor. Sizin artık tercihinize kalmış arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Daha şunları biraz içine geçirelim arkadaşlar. Sonra devam edelim.
Şimdi arkadaşlar etrafını sık iğne ile bir kez dolanacağız. Bunun için şu kısma öncelikle ipimizi bir takalım. Bunu bırakmıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şöyle bir düğüm atalım arkadaşlar. Öncelikle ipimizi bir sabitleyelim. Şimdi karşı tarafta yine bu son bittiğimiz yerdeki ilk sık iğnemize batacağız. Bu şekilde arkadaşlar şurada gözüken sık iğnemize batalım. Bu şekilde sık iğne ile birleştiriyoruz. Karşılıklı sık iğnelerimizin üzerinden geçirip sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Biraz daha kenarı kabarık duracak arkadaşlar bu şekilde. İlmek kaydırma yapmıyorum. Daha güzel duruyor bu şekilde sık iğne yaparsak. Sayılar eşit olduğu için burada sayarak ilerlemenize de gerek yok. Sadece karşılıklı gelen sık iğneleri birleştiriyoruz. Son daralmaya yakın arkadaşlar elyaf dolduracağız. Şimdi elyaf doldurabiliriz arkadaşlar. Alanımız çok daralmasın.
Son ilmeğimizi de tamamladık arkadaşlar. Bir ilmek kaydırma yaptım. Artık ipimizi kesebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi dikiş kısmına geldik. Biraz önce denedim, ipim kopuverdi arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Şimdi beyaz ipimizi aldık. Tam göbekten batıyoruz arkadaşlar. Her iki tarafın tam orta kısmından, sihirli halkamızın ortasından batıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk ipimizi, yani şu parçaları yapacağımız yer olarak ilk yerimiz örgümüzün bu birleştirme renk geçişimiz olan kısımda olacak. Hem bu kısmı kapatmış da oluyor arkadaşlar, o kusuru diyelim. Bu şekilde geçiriyoruz. Aynı yere tekrar batıyorum. Başlangıçtakini iki kez yapıyoruz arkadaşlar. Sonra tek tek yapacağız. İlkini sağlamlaştırıyoruz. Şimdi tekrar. Şimdi burada düğüm atacağız arkadaşlar. Biraz çekebildiğimiz kadar çekelim. Evet. Şurada bir dilim oluştu. Böyle içine giren. Şimdi burada bir düğüm atalım. Şöyle iğnemizi kenara bırakalım. Elimize batmasın. Bir kez daha düğümleyeceğim. Ortada kalan ipi biraz uzun bırakabilirsiniz arkadaşlar. Son yaptığımız kısmı da düğümleyeceğiz çünkü. Şimdi bu kısmı yaptık. Tam karşısına gideceğim. Yine ortadan batıyorum. Hep ortayı kullanıyoruz arkadaşlar bu işlem için.
İpimizi tek kat çalışıyoruz. Sadece ilkinde iki kere gittik. Artık tek yapacağız. Bu şekilde aynı yere batıyorum. Ortadan çıkıyoruz. Karşısına geldim. Biraz ipimi çekiyorum arkadaşlar bu şekilde. İstediğim şeye gelene kadar. Bu da bakın dilim halinde oldu. Şimdi tam ortadan yaptık. Geri kalan ortadan çalıştık. Geri kalan kısmı 3 parçaya bölmemiz lazım. Yani 2 kere gideceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göz kararı şuradan batıyorum. Bakın tam ortayı yaptık. Artık 3 dilime ayıracağız geri kalan kısımları. Alt ve üstteki parçayı. Şimdi tekrar yine ortaya batıyorum. Hep ortaya batarak çalışıyoruz arkadaşlar. Bir ilkinde düğüm attık. İpimiz sökülmesin diye. İpinizi biraz uzun tutun. Kısa bir ip çalışmayın arkadaşlar. Ola ki yaptınız. Tekrar düğüm atarak devam edin. Bakın tekrar çektim. Burada da bir oluştu yine yaprağımız diyeyim. Tekrar bu sefer bu kısma gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde battık. Şöyle kenara alalım. Şimdi karşı tarafa iyice çektiğimiz için bu ipimiz gözükmüyor zaten arkadaşlar. Yaptığımız yuvarlağı alt parçaya ayırmış olduk arkadaşlar. İyice çekiyorum. Sonuncusunu bir kez daha yapacağım. Aynı yerden tekrar gitmiş olduk. Bağlamadan önce şöyle bir düzeltmelerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, çiçeğimizi tamamladık. Şimdi bu tarafta kalmışız. Hemen karşı tarafa geçelim.
Hatta beyazımızı da o tarafa geçirelim. Beyaz iple bu tarafta düğümünü atalım arkadaşlar. Beyaz ipimizi tam karşıya geçirelim. Birkaç kez düğüm atalım arkadaşlar. Şimdi bunda farklı olarak buraya bir düğme yapıştıracağım. Dikebilirsiniz de ya da bu haliyle de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce aktivite kitabı yapıyordum ben. Ondan kalan düğmelerim vardı arkadaşlar. O aklıma geldi, bu kısma onu yapıştıracağım. Bunu şimdi içinde gezdirmeyeceğim. Zaten silikonla yapışınca bayağı sağlamlaşacak. Ama eğer düğme falan dikmeyecekseniz arkadaşlar bunu iğnenize takın. Örgünüzün içinde gezdirin mutlaka. Dibinden kesip bırakmayın, sökülebilir. Farklı olsun, hem size de fikir olsun arkadaşlar o amaçla. Şimdi iki tane düğmem var. Bu şekilde cupcake'li. Bakalım silikonumuz ısındıysa hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar, silikonumuz ısınmış. Düğmemize birazcık silikon sıktık. Bu şekilde bastırıyorum. Bir tane de buraya. Silikonla çalışırken çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bir anda elinizi yakabiliyor çünkü. Galiba tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle sevimli bir iğneliğimiz daha oldu. Bugünküne düğme yapıştırdık. Dikebilirsiniz de. Hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Çok tatlı duruyor. Hatta gökkuşağı renklerinde çalışmayı düşündüm ama iplerim yokmuş o renklerde. Aklınızda bulunsun, eğer varsa deneyebilirsiniz. Çok da tatlı durur.
Ördüklerinizi benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Cumartesi günleri yayınladığım videomun arkasına sizden gelenler bölümü yapıyorum. Güzel bir anı. Instagram üzerinden benimle paylaşabilirsiniz. Hem tanışmış oluruz hem de çok mutlu oluyorum. Cumartesi günü videomuz bu filciğimize gelecek. Kadife ipten öreceğiz arkadaşlar. Eğer kitiniz varsa, yoksa da kadife ipinizi ve tığınızı hazır bulundurun. Çok tatlı bir fil. Daha öncesinde amigurumi yine bir set almıştık arkadaşlar. İçerisinde normal amigurumi ipiyle örmüştük. Bu seferkini kadife iple yapacağız. Sayıları aynı değil arkadaşlar. O videomun altına çok fazla yorum geliyor. Örürken çok zorlanılmış. O videoyu tekrar çekmeyi düşünüyorum. Öncelikle bu kitimizi tamamlayalım. Sonraki günlerde de o küçük haliyle minik bir fil örmüştük. Onu tekrar örmeyi planlıyorum. Yine duyuracağım. Böyle örmeye devam edelim. Keyifle örün arkadaşlar. Güle güle de kullanın. Şimdi iğnelerimi ben yerleştireceğim. Bir diğer videoda bunu kullanacağız mutlaka. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.